Arkadaşlar merhaba. Bu eğitim videomuzda şu anda ekranda resmini görmüş olduğumuz parçamıza ait takım yollarımızı oluşturacağız. Takım yollarını oluşturduktan sonra da bu takım yollarına ait CNC kodlarının türetilmesi işlemini gerçekleştireceğiz. Önce biz parçamızın üst yarısını yarım görünüş olarak çizelim arkadaşlar. Yeni dosyamızı açıyoruz. Evet, dosyamızı açtık. Eksenimizi gösteriyoruz. Ve şöyle parçamızın şeklini bir hatırlayalım. Evet, burada çap 24, 24, 12 mm. Hemen çizgi komutumuza giriyoruz. 12 mm. Dikey çizgimizi çiziyoruz. Sonra yatay çizgimizi çiziyoruz. Uzunluğuna bakıyoruz. Yatay çizgimizin uzunluğu 60 mm. Kanalımız var. Kanalımıza bakıyoruz. 24 eksi 18 6 2'ye böldük. 3 mm kanalımız. Kanal derinliği 3 mm. Kanalımızın genişliği var. Kanal genişliği 10 mm. Tekrar kanal yüksekliğini veriyoruz. 3 mm. Sola doğru yatay çizgimizi çiziyoruz. Bunun uzunluğu da 10 mm. Yukarı doğru şöyle bakıyoruz. 30 eksi 24 6 2'ye böldük 3 mm. Sola doğru 12 mm. 12 mm ve eksene kadar dikey çizgimizi çizeceğiz. O da 30 bölü 2 15. 15 mm. Uygula diyoruz. Sonra bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Evet, eksen görünüşünü kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada bizim bir pahımız var. Pahın ölçüsüne bakıyoruz. 3 çarpı 45 milimetre.
Hemen 3 çarpı 45. Evet, 45 derece zaten. Ölçüyü 3 mm verdiğimizde işlem tamam. Parçamızın yarım görünüşünü çizdik. Tabi dişler için burada dişin gösterilmesini çizmemize gerek yok. Zaten biz diş açtığımız zaman profil kendiliğinden oluşacak. Önce bu çizimimizi kaydediyoruz. Evet, kaydetme işlemini gerçekleştirdik. Şimdi arkadaşlar tezgah türümüzü seçiyoruz. Torna tezgahı default. Evet. Tezgah grubumuz oluşturuldu. Tool Settings'ten takım ayarlarımızı yapıyoruz. Program numarası 37 37. Hesaplamaları takıma göre yapacak. Aynı numaradan takım verilirse uyaracak. Evet. Program numaramız 100'den başlayacak. Beşer beşer artacak. Malzeme tanımlaması burada yapmıyoruz. İstiyorsanız buradan malzeme türünüzün tanımlamasını yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi stok ölçülerine yani kaba parça ölçülerinin tanımlanmasına geçiyoruz. Önce stok ölçülerimizi tanımlıyoruz. Karşılıklı iki noktayla tanımlama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Marj ayarlarımızı veriyoruz. Çapta 2 mm, alında 2 mm, şurada da 25 mm bizim için yeterli diye düşünüyoruz. Ön izlemede görelim arkadaşlar. Evet, ön izlemede de gördük. Şu anda fena görünmüyor. OK diyoruz arkadaşlar. Şimdi eğer simülasyonda yani görsel gösterimde siz torna ayaklarında gösterilmesini istiyorsanız buradan Chuck Jaws bölümünden torna ayaklarının parametrelerini tanımlamalarını gerçekleştirebilirsiniz. Bu isteğe bağlı arkadaşlar. Eğer istemiyorsanız burada tanımlama yapmanıza gerek yok. Evet, sıkma işlemlerimizi from stock parçamızdan yapacak. Şuradaki gap length sıkma tırnak uzunluğu ne kadar olsun, bunu da bir 15 mm verelim, bir görelim bakalım nasıl oluyor. 15 mm birazcık fazla oldu. Bunu 20 yapalım. Evet, şu anda 20 mm fena değil arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman şuradaki boşluk kesme içinde bize takıma emniyetli bir mesafe bırakmış oluyor. OK diyoruz arkadaşlar. Burada karşılık puntası yani gezer punta ve ara yatağı kullanmayacağımız için burada bir tanımlama yapmıyoruz. Sağ stokumuz sağdan işleme yok. Shaded boundary diyoruz ve OK diyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda biz parçamıza ait stok ölçülerimizi ve ayna ayak ölçülerimizin tanımlamalarımızı yaptık. Şimdi sıra geldi takım yollarımızın oluşturulmasına. Hemen geliyoruz tornalama takım yollarımıza. İlk takım yolumuz face, alın tornalama.
Bir numaralı takımı seçiyoruz. İstasyon numarası 1, offset numarası 1, ilerleme 0.2 mm bölü devir. Sabit kesme hızımız 150 metre bölü dakika CCS ve maksimum devir sayısı 3500. Soğutma sıvımızı aktif kullanıyoruz ve burada alın tornalama diyoruz. Evet, referans nokta tanıtalım arkadaşlar. Neresi olsun referans noktamız? Şöyle select diyelim. Şurada bir yer olsun. Bu da kaçmış? 40'a 20. X'de 40, Z'de 20 bizim için yeterli. Retract geri çıkış için de bu değerleri atıyoruz arkadaşlar ve OK diyoruz. Evet, şimdi face parametrelerini, işleme parametrelerine geliyoruz. 2 mm parçanın dışından başlayacak. Talaşları 0.5, 0.5 alacak. Finish'e 0.25'lik paso bırakacak. Finish pasosunu da iki seferde alacak. OK diyoruz. Şu anda görmüş olduğumuz gibi alın, kaba ve finish tornalama işlemini gerçekleştirdi. Bir sonraki operasyonumuz kaba dış çap tornalama, yani raf. Zincirimizi seçiyoruz. Zincirimiz pahamızdan başlıyor ve şurada bitiyor. OK diyoruz. Evet, yine kaba tornalama için bir numaralı takımımızı seçiyoruz. İlerleme 0.2, dalma ilerlemesi 0.1 mm devir. Tabi bu ikisi de milimetre devir arkadaşlar. Sabit kesme hızımız 150 metre bölü dakika CSS. Soğutma sıvımızı kullanıyoruz. Maksimum devir sayımız 3500 devir bölü dakika. Buraya da diyoruz ki kaba dış çap tornalama. Yine referanslarımız 20'ye 40'a 20 idi arkadaşlar. X'de 40, Z'de 20. Retract için, geri çıkış için de aynı değerleri atıyoruz. OK diyoruz. Şimdi sıra geldi kaba işleme parametrelerimize. Yine dışarıdan 2 mm talaş derinliği olarak başlıyoruz. Yani kaba işlemede paso derinliklerimiz 2'şer milimetre olacak. Tabi takım girme işlemine bizim tanıtmış olduğumuz referans noktasından başlayacak. Evet, 2'şer milimetre derinlikte değil, 1 milimetre derinlikte paso işleyecek. Minimum talaş derinliği 0,1 milimetre. Stokta X'te yani çapta tek taraflı 0.2 milimetre, Z'de de 0.2 milimetre finish'e paso bırakacak. İşleme yöntemi arkadaşlar. Bakın dış çap, bunlar iç çap, alın ve arka alın şeklinde seçilebiliyor. Ama zaten bizim operasyonu seçtiğimiz için zaten bu kendisi hemen Dış çap olarak işliyor. Talaş işlemi one way, hep puntadan aynaya doğru giderken talaş kaldırma işlemini gerçekleştirecek. Eğer zikzak dersek arkadaşlar bu sefer hem gidişte hem gelişte, yani kanal kalemi gibi kalemlerde, bazı özel kalemlerde hem puntadan aynaya gidişte hem de aynadan puntaya doğru gidişte çift yönü talaş kaldırmada olabilir. Ama bizim bu takımımızda biz tek yönlü, yani puntadan aynaya doğru hareketle talaş kaldıracak. Okey diyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi kaba dış çap tornalama işlemimizde ait takım yolumuzu oluşturduk. Şimdi geliyoruz arkadaşlar finish işlemine. Finish diyoruz. Zincirimiz, en son zincirimizi seçiyoruz. Okey diyoruz. Finish kalemimiz şu kalemimiz. 2 numaralı takımımız. İstasyon numarası 2, offset numarası 2, ilerleme 0.15 milimetre devir, sabit kesme hızı 280 metre bölü dakika, CSS, maksimum devir sayısı 3500 devir bölü dakika. Soğutma sıvımızı kullanıyoruz. Buraya da dış çap finish işleme diyoruz. Referans noktalarımız 40'a 20 idi. X'de 40, Z'de 20. Retract için, geri çıkış için aynı değerleri atıyoruz. OK diyoruz. Şimdi finish parametrelerimize, işleme parametrelerimize geldik. 2 mm açıktan, parçanın 2 mm açığından finish işlemine başlayacak. Tek paso da alacak. X'de ve Z'de finish'te paso bırakmayacak. Finish kesme yöntemi yine bakın puntadan aynaya doğru ve dış çap olarak tanımlanmış oldu. Evet arkadaşlar, burada OK diyoruz. Finish tornalama işlemimizi de şu anda gerçekleştirmiş oldu. Şimdi bu bütün takım yollarımıza ait bir çizgisel simülasyonumuzu görelim. Alın kaba tornalama yapıyor. Finish'i yaptı. Şimdi kaba dış çap tornalıyor. Evet. Şimdi pahamızı tornalayacak. Şimdi finish kalemimiz gelecek arkadaşlar. Geliyor. Geldi. Evet. Şu anda finish olarak dış çapımızı tornalıyor. Evet arkadaşlar, şu ana kadarki takım yollarımızda herhangi bir problemimiz yok. Sıra geldi kanal açma işlemimize. Hemen geliyoruz buraya. Tornalama takım yollarımızdan groove kanal açma işlemimizi seçeceğiz. Kanalımızın tanımlanma şeklini soruyor. Kanalımızı karşılıklı iki nokta olarak sağ üst köşe, sol alt köşe şeklinde tanımlıyoruz.
Kanal kalemimizde bu 4 milimetrelik olsun arkadaşlar. Burada baktığımız zaman şöyle uçlarımıza bakalım. Kanalımız, kalemimizin uç genişliği 4 milimetre. Şuradaki B değeri uzunluğu o da 4 milimetre. Bizim derinliğimiz zaten 3 milimetreydi. Onun için yeterli. Genişlik de 10 milimetreydi. Onun için burada bir sorunumuz yok. Evet, okey diyoruz. Takım numarası 3, istasyon numarası 3, offset numarası 3. İlerleme değeri 0.1 milimetre devir bölü milimetre bölü devir. Dalma %5 milimetre devir. Sabit kesme hızımız 120 metre bölü dakika CSS. Finish için 150 milimetre bölü dakika CSS. Maksimum devir sayımız 3500 devir bölü dakika. Soğutma sıvımızı yine kullanıyoruz. Buraya da kanal açma diyoruz. Referans noktalarımızı tanıtıyoruz. X'de 40, Z'de 20 milimetreydi. Retract geri çıkış için de aynı değerleri atıyoruz. OK diyoruz. Evet, sıra geldi kanalımızın geometrisinin tanımlanması. Groove Shape Parameters diyoruz. Kanalımızın şekline bakıyoruz. Kanalımız yan duvarları dik 90 derece normal kanal. Kanalımızın üst köşelerinde ve dip köşelerinde herhangi bir radius ya da chamfer yok. Chamfer'ı buradan seçiyoruz. Şöyle olabilir. Hepsi radius olabilir. Sadece bazıları, yani üsttekiler radius, alttakiler chamfer olabilir. Ya da soldakiler chamfer, sağdakiler radius olabilir. Farklı geometriler olabilir. Ancak bizim burada gerek üst köşelerde gerekse dip köşelerde herhangi bir radyusumuz ve pahımız yok arkadaşlar. Yine yan duvarlarda herhangi bir koniklik açımız yok. Koniklik açısı tek taraflı da olabilir, çift taraflı da olabilir. Ama bizim burada taper angle dediğimiz koniklik açımız da bulunmamaktadır. Geçiyoruz arkadaşlar kanalın kaba işleme parametrelerine. Kanalımızın kesme yönü, yani kanal kaleminin kesme yönü bidirectional dediğimiz hem sola doğru hem sağa doğru, yani kanalın ortasından başlayacak, ortayı kesecek, sonra sola doğru bir hareket yapacak, kanalı genişletecek. Daha sonra sağa doğru kanalı genişletecek. Eğer biz bidirectional değil de pozitif seçersek bu sefer kanalın son bitim yönünden, yani aynadan tarafa olan kısmından başlar ve puntaya doğru, sağa doğru kanalı genişleterek açmaya çalışır. Pozitif dediğimiz. Negatif dediğimiz arkadaşlar bu sefer bunun tersi. Yani kanalın sağ taraftaki kenarından, yani puntadan tarafı olan kenarından başlar. Aynaya doğru olan yönde genişleterek kanalımızı açma işlemini gerçekleştirir. Ama burada takımın sıkışmaması için en ideal yöntem bidirectional arkadaşlar. Çift yönlü sağlı solu genişleterek kesmesi açması en idealidir.
Yine kanal kalemimiz parçamızın çapından 2 mm açıktan kanalımızı açma işlemine başlayacak. Parçamızın dış çapında herhangi bir fazla paso yok arkadaşlar. Çünkü finish olarak biz işlemiştik. Kanal kalemi birinci pasoyu açtıktan sonra sağa ya da sola doğru kayarken takım uç genişliğinin %75'i kadar kayacak. Bu kayma işlemlerini %100 vermeyin arkadaşlar. %50 ile %75 arasında bir değer vermeniz tavsiye edilir. Kanalımızı kaba olarak açacağız. Kanalımızın dip kısmında çapta tek taraflı 0.2 mm finish'e paso bırakacak. Z'de de yani yan duvarlarda da yine 0.2 mm finish'e paso bırakacak. Kanal duvarlarının şekline bakıyoruz. Step olarak işlenmesin arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi kademe kademe, bu düzgün bir işlem değil. Smooth dediğimiz düzgün, pürüzsüz olarak kanal yan duvarları işlensin deniyor. Geliyoruz finish parametrelerimize. Kanalımızın finish parametrelerinde finish pasomuz işte şurada görmüş olduğunuz gibi birinci paso ne taraftan işlensin? Yani şurada gördüğünüz gibi merkezden başlasın, saat ibresi yönünde mi işlesin yoksa saat ibresinin tersi yönünde mi işlensin? Biz CW clockwise yani saat ibresinin yönünde işlenmesini istiyoruz. Burada arkadaşlar number of finish pass yani finish paso sayısını soruyor. Bizim finish'e bıraktığımız pasoları kaç seferde alsın? 0.2 mm hatırlıyorsanız paso bırakmıştık finish için. Bu 0.2 mm'lik pasoyu bir seferde alsın diyoruz. Yana kayış step over'larda yine 2 mm olsun. Çapta ve Z'de herhangi bir finish'ten sonra paso bırakmasın. Overlap varsa geçme işlemi, finish işlemini açtı. Tam ortada değil de bir miktar geçmesi isteniyor. Bunu da 1 mm bizim için yeterli. Evet, şu anda finish işlemiyle ilgili de işlemlerimizi veya parametrelerin tanımlanmasını tamamladık arkadaşlar. OK diyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi kanalımızın da finish işlemi gerçekleştirilmiş oldu. Şimdi bütün takım yollarımızı seçiyoruz. Tekrar çizgisel simülasyonumuzu birlikte izleyelim. Evet. Alanı işledi. Kaba dış çap işliyor. Finish tornalama işlemi. Kanal kalemimiz geliyor. Ortadan açtı. Evet. Finish işlemini de yaptı. Sıra geldi diş açma işlemimize. Torna takım yollarımıza geliyoruz. Diş açma komutumuzu seçiyoruz.
Takımımız dış çap, diş açma takımımız. Takım numarası 4, istasyon numarası 4, offset numarası 4. Burada ilerlemeyi vermiyoruz arkadaşlar. İlerleme değeri milimetre dakika olarak kalıyor. Biz burada devir sayımızı tanımlıyoruz ve bir sonra tanımlayacağımız adımla orantılı olarak bizim burada ilerleme değerini kendisi otomatik olarak hesaplayacak. Şu anda ben 300 olarak devir sayısını verdim ve daha önce tanımlanmış default bulunan bir adımla da bunun hesabını kendisi ilerleme olarak 240 olarak hesapladı. Burada maksimum devir sayısı vermiyoruz çünkü vidalarda sabit devirle diş açılıyor. Soğutma sıvımızı kullanıyoruz. Geliyoruz metrik 24 2 ağızlı diş açma diyoruz. Referans noktalarımızı tanıtıyoruz. X'de 40, Z'de 20. Retrak geri çıkış noktaları olarak da aynı noktaları atıyoruz. Evet, şimdi vidamızın şekliyle ilgili parametreleri tanımlıyoruz. Vidamızın adımı yani bir turda 4 mm dönüyordu. 2 ağızlıydı. Adımı 2 mm oluyor arkadaşlar. Select from the table diyoruz. Buradan hemen 24 adımı 2 olan dişi seçiyoruz arkadaşlar. Seçtik. Ata dedik. Bakın adım 2 oldu. Uç açısı 60 derece zaten metrik vidalarda. Tek taraflı 30 derece. Diş üstü çapını kendisi 24, diş dibi çapını 21.835, diş yüksekliğinde 1.0825 olarak otomatik tablodan buraya atadı. Vidamızın başlangıcı 0 parçanın alnından başlıyor. Bitiş noktasını seçiyoruz. Bitiş noktası bunun orta noktası. Eksi 65'miş. Vidamız dış çapı açılıyor. OD, ID iç çapı açılan vidalar. Faceback'te iş parçasının alnına, ön alnına veya arka alın kısmına açılan vidalar anlamında kullanılıyor. Evet, geliyoruz kesme parametrelerimize. Kesme parametrelerimizi 12 pasoda açacağız. Finish pasomuzun sayısı 2. Yani son pasomuz 0.1 mm olacak. Şurada finish'e bırakılacak paso miktarımız 0 %15. Acceleration yani takımın hızlanma mesafesi iş parçasının alın kısmından bunu 2 ile 5 mm arasında verebiliriz. Bunu ben 4 mm veriyorum. Bir de şurada arkadaşlar takım dişi açtıktan sonra başlangıca gelebilmek için parçanın bir miktar dışına çıkması gerekiyor. Bu mesafe, buna biz clearance mesafesi diyoruz ve 2 mm arkadaşlar. Şimdi dönelim. Şurada biz bir de çok ağızlı vida açacağız. Çok ağızlı vidamızın hemen seçeneğine geliyoruz. Multi start diyoruz ve burada ağız sayımızı 2 olarak tanımlıyoruz ve OK diyoruz arkadaşlar. Şimdi ilerleme değerine gelelim arkadaşlar. Biz vidamızın adımını 2 mm vermiştik.
Devir sayımız 300'dü. 300 çarpı 200 dakikada 600 mm ilerleyecek. Biliyorsunuz daha önce de söylemiştik. Torna tezgahlarında ve CNC işleme merkezlerinde kesinlikle biz ilerleme değerlerine diş açma esnasında, kılavuz çekme esnasında biz vermiyoruz. Biz sadece devir sayısını ve vidanın adımını veriyoruz. İlerleme değerini tezgah kendisi otomatik olarak hesaplıyor. Aksini yaparsanız kılavuzlarınızı kırarsınız arkadaşlar. Evet, şimdi tamamladık işlemlerimizi ve OK diyoruz. Hemen çizgisel simülasyonumuz oluştu. Bütün takım yollarımızı seçelim ve çizgisel simülasyonumuzu bir görelim. Evet, hızlı bir şekilde geçti tabi. Şöyle geldi. Hemen bakın şu anda görüyorsunuz iki ağızlı bir vida arkadaşlar. Bakın iki ağızlı bir vida. Evet. Şöyle kaba alın, finish alın, kaba dış çap, finish, kanal, diş açma. Evet. İşlem tamam. Bir de kesme işlemimizi ekleyelim arkadaşlar. Hemen yine torna takım yollarına geliyoruz. Cut off diyoruz. Kesme işlemi. Buradan başlayacak kesme işlemimiz. Kesme kalemimiz bu kalemimiz 5 numaralı takım. İstasyon numarası 5, offset numarası 5. Kesme ilerlemesi 10'da 1 milimetre bölü devir. Sabit kesme hızımız 120 metre bölü dakika CSS. Maksimum devir sayısı 3500. Soğutma sıvımızı kullanıyoruz ve buraya da kesme işlemi diyoruz. Referans noktalarımızı tanıtıyoruz. X'de 40, Z'de 20. Retrak içinde geri çıkış için aynı değerleri atıyoruz. Tamam. Kesme parametrelerimizde burada herhangi yapacağımız bir şey yok. Merkeze kadar kesme işlemi gerçekleştiriliyor. OK diyoruz arkadaşlar. Evet, kesme işlemi de gerçekleştirilmiş oldu arkadaşlar. Şimdi katı simülasyonlarımıza geçiyoruz. Takım yollarımızı seçtik. Verify diyoruz arkadaşlar.
Evet, kesme işlemi de gerçekleştirilmiş oldu. Tekrar dönüyoruz. Bunu kaydediyoruz. Ve bu oluşturmuş olduğumuz takım yollarımıza ait biz CNC kodlarının türetilmesini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Bütün takım yollarımızı seçtik. Hemen Post Selected Operations diyoruz ve CNC kodlarını türetmeye başlıyoruz arkadaşlar. Önce bir uyarı mesajı geliyor. İşte dosyanızın uzantısını NC olarak mı kaydedeceksiniz? Edit işlemine, yani düzeltmeye açık mı olacak? Evet diyoruz. OK diyoruz. Bize dosyanın kaydedileceği adresi soruyor ve ismini soruyor. Evet, biz de burada bir isim veriyoruz. Kaydedeceği adresi tanımlıyoruz ve kodlarımızı türetiyoruz arkadaşlar. Şu anda kodlarımız türetildi. Hemen diş açma kısmına geliyoruz. İki ağızlı diş açma. Evet, burada bakın arkadaşlar, G76 ile biz ne yapmışız? Dişimizi açmışız. Canned'la arkadaşlar. Hatırlıyorsanız. Geliyoruz, bunu kapatıyoruz. Şimdi hemen buradan parametrelere tekrar dönüyoruz. Canned'ı değiştiriyoruz arkadaşlar. Şuradaki Canned'ı ben box yapıyorum. Şurada da metrik 24 olacakmış arkadaşlar. Onu düzeltelim. Evet, metrik 24 iki ağızlı diş. OK dedik. Takım yollarımızı tekrar yeniden hesaplatıyoruz. Son şeklinde. Şimdi tekrar bunlarla ilgili CNC kodlarımızı türetiyoruz. Buna da 18 değil 19 diyelim. Evet. Şimdi diş açma komutlarımıza bir bakalım. Evet, geliyoruz diş açma komutlarımıza. 2 ağız metrik 24, 2 ağız diş açma. Bakın burada G92 ile dişlerimizi açmış olduk. Ve dikkat ederseniz çok satırlı bir diş açma yöntemi oldu arkadaş. Halbuki G76'da tek satırda çevrimle bu işi hallediyorduk. OK dedik ve işlemimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like ikonuna tıklamayı unutmayınız. Yeni ve güncel videolarımızdan haberdar olmak ve izlemek istiyorsanız da kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Teşekkürler.